Osmanlı Devleti'nin güvenceye alındığını düşünmektedir. Arkadaşlar, savaşın sonuçları diyoruz. Savaşın sonuçları, yani Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı e, Paris Barış Konferansı'yla sona ermiştir. Paris Barış Konferansı'yla sona ermiştir. Bu konferansı ayrıca bir başlık altında işleyeceğiz arkadaşlar. Paris Barış Konferansı ile sona ermiştir. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı sonunda Almanya ile Almanya ile Versay Anlaşması imzalanmıştır. Versay Anlaşması imzalanmıştır. Avusturya ile Avusturya ile Saint Germain Anlaşması imzalanmıştır. Arkadaşlar, Macaristan ile Macaristan ile bunlar ayrılmıştır savaş sonrasında. Trianon Antlaşması imzalanmıştır. Bulgaristan ile Bulgaristan ile Neuilly Anlaşması imzalanmıştır. Ve Osmanlı Devleti ile Osmanlı Devleti ile arkadaşlar Sevr Antlaşması imzalanmıştır. Bakın, Lozan Barış Antlaşması. Burada şu, bu hususun altını çizmekte fayda mülahaza ediyorum. Arkadaşlar, Lozan Barış Antlaşması Osmanlı Devleti ile değil T B M M ile imzalanmıştır. Ama Osmanlı Devleti ile imzalanan anlaşma Sevr Barış Antlaşması'dır. İleriki konularımızda bunları her birine ayrı ayrı temas edeceğiz. Arkadaşlar, e, Birinci Dünya Savaşı sonrasında Cemiyeti Akvam, yani Milletler Cemiyeti kurulmuştur. Cemiyeti Akvam, yani Milletler Cemiyeti kurulmuştur. Dünyanın lideri, tek lider arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı'na kadar İngiltere olmuştur. İngiltere dünyanın jandarması olmuştur arkadaşlar. İngiltere dünyanın lideri olmuştur. Şimdi önemli şeyler, sonuçlarından bir tanesi de imparatorluklar yıkılmıştır. İmparatorluklar yıkılmış.
Yeni ulus devletler, ulus devletler kurulmuştur. Söz gelimi Osmanlı Devleti bir imparatorluktur, yıkılmıştır. Yerine Türkiye kurulmuştur. Ee, S S C B'den önce Rus Çarlığı vardır. Rus Çarlığı bir imparatorluktur, yıkılmıştır. Yerine arkadaşlar ne olmuştur? S S C B, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği kurulmuştur. Avusturya Macaristan İmparatorluğu yıkılmıştır. Yerine Avusturya, Macaristan ve benzeri devletler kurulmuştur. İmparatorluklar yıkılmış, ulus devletler kurulmuştur. Arkadaşlar dünyaya ideolojiler hakim olmaya başlamıştır. Emperyalizm, emperyalizm, sosyalizm, kapitalizm, liberalizm, faşizm, komünizm ve benzeri gibi ideolojiler hakim olmuştur arkadaşlar. İde- ideolojiler hakim olmuştur Birinci Dünya Savaşı sonrasında. Sosyal itibariyle insani sonuçlarına baktığımızda yaklaşık on dört milyon insan ölmüştür. on dört milyon insan ölmüştür. İngiltere ne yapmıştır? Sömürgeciliği bırakmıştır. Wilson ilkelerinin e, maddelerinden bir tanesi de sömürgeciliğin bırakılmasıydı. Arkadaşlar sömürgecilik bırakılmıştır ama yerine ne getirilmiştir? Manda ve himaye usulü ile işgaller başlamıştır. Yani mesela İngiltere Mısır'ı söz gelimi e, işgal ediyor. Diyor ki ben burayı diyor sömürmüyorum diyor. Yani buranın yeraltı ve yerüstü kaynaklarını almak için burayı işgal etmedim. Ya ben burayı kalkındırmak için, himaye etmek için, korumak için işgal ettim. Dolayısıyla arkadaşlar sömürgecilik mantığı manda ve himaye kılıfı altında ne yapacaktır? Devam edecektir arkadaşlar dünyanın dört bir tarafında. Peki işgaller varsa direniş hareketleri de var mıdır? Vardır. Diyoruz ki milli mücadele hareketleri başlamıştır. Nerede? Öncelikle Anadolu'da. Öncelikle Anadolu'da milli mücadele hareketleri başlamıştır. Daha sonra Hindistan'da, sonra Mısır'da, Cezayir'de, Orta Doğu'nun pek çok ülkesinde. Arkadaşlar Orta Doğu çok devletli hale gelmiştir. Orta Doğu çok devletli hale gelmiştir. Yani bugün günümüzdeki tablo bir nevi arkadaşlar bu dönemde Birinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Orta Doğu çok devletli hale gelmiştir. Söz gelimi işte Suudi Arabistan kurulmuştur. Ürdün kurulacaktır daha sonraki yıllarda. Lübnan kurulacaktır. Sonra arkadaşlar İsrail kurulacaktır. Tabii daha sonraki süreçlerde ama kurulacak. Bunlar da yine Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından olarak sayabiliriz. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli sonucu İkinci Dünya Savaşı'nın sebebi olmasıdır. Birinci Dünya Savaşı İkinci Dünya Savaşı'nın sebebidir. Neden? Çünkü bu savaşın sonunda ki yapılan anlaşmaların hiçbiri, özellikle de Versay Anlaşması, barışı tesis edecek bir anlaşma hüviyetinde değildir. Dolayısıyla hemen hemen her yerde arkadaşlar yeniden bir paylaşım sorunu yaşanacaktır. Dolayısıyla ikinci